Bir topluluğun bozulması zaman içerisinde başta liderliğinin bozulmasıyla başlar. Yani liderlikte çürüme varsa zaman içerisinde bu çürüme ve bu hastalık topluma sirayet eder. Yani o cemaate, o yapıya sirayet eder. Yani o yapıyı tamamen zehirlemeye başlar. Acizane kanaatim İslam toplumları için ya da ümmet için böyle bir bozulma neden olur diye soracak olursanız, kendinizi ümmetten ayırır, apayrı bir çerçeve içerisine hapsederseniz, yani büyük cemaat diye ifade edebileceğimiz İslam ümmeti cemaatinden koparsanız, zaman içerisinde hastalıklı hale gelirsiniz ve kurumaya yüz tutarsınız. Ümmet birbirini temizler zaman içerisinde. Yani onun için bütün müminleri kardeş bilme anlayışını zedeleyen her tür yapının bir şekilde kokuşacağına inanırım. Onun için ben İslam toplumlarının alimiyle, efendim cahiliyle, okumuşuyla, okumamışıyla, hepsiyle birbirini kardeş bile bile birbirini arındırdığını düşünüyorum. Cemaatler bu anlamda ümmet yapısından kendilerini koparmadıkları sürece ve liderliklerini sıhhatli halde yürütebildikleri sürece faydalıdırlar. Aksi halde zararlı bir hücreye dönüşürler. Nasıl bütün insanları herhangi bir davaya inanmış ya da herhangi bir gruba ait olan insanları topluca yargılamak doğru olmadığı gibi bütün cemaatleri de aynı kefeye koyup işte bir tane diyelim sakat bir cemaat çıktıysa, sapık bir cemaat çıktıysa bütün hepsini aynı kefeye koymak son derece yanlış bir değerlendirmedir. Çünkü insanoğlu bütün varlıkta olduğu gibi, bütün alemde olduğu gibi cemaat cemaat yaşayan bir topluluktur. Yani nasıl arılarda, kuşlarda, efendim bitkilerde bile bir cemaat yapılanması vardır. İnsan topluluklarında da cemaat yapılanması vardır. Değişik isimler altında olur bu. Terbiye ocakları diyebileceğimiz tasavvufa dair cemaatler bugüne kadar nice nice kamil insanlar, derinlikli insanlar, nezaketli insanlar, zarif insanlar yetiştirmiştir. Toplumumuzun, medeniyetimizin besleyici damarlarıdır bunlar. Onun için böylesi ocakları umumi bir kanaat, umumi bir hükümle hepsini yargılamak akıllıca bir davranış değil, iyi niyetli de bir davranış değil, körü körüne bir efendim yaftalamadır. Yani böyle bir yaftalamanın hem doğru olmadığını düşünüyorum hem de manen mesuliyet getirdiğini düşünüyorum. Diğer taraftan toplumlar için en büyük efendim tehlike olarak görürüm böylesi bir yaftalamayı.